Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Servet Topaloğlu and Partners kurucusu Servet Topaloğlu bizimle birlikte olacak. Evet, Fokus'la yeniden birlikteyiz. Şimdi değerli bir isimle beraber gıda ve hazır giyim perakendeciliğini konuşacağız. Ee, Servet Topaloğlu and Partners kurucusu Servet Topaloğlu bizimle beraber. Servet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Ee, şimdi e, gıda ve hazır giyim deyince aslında hani özellikle gıda tarafında enflasyondaki artış beklentisiyle beraber biz hisse tarafında çok fazla konuşuyoruz. Uzmanlar, analistler hani orada e, o hisselere, o şirketlere genel olarak dikkat edilmesi gerektiğini, yukarı yönlü trendin devam edeceğine dair bir beklenti içerisinde. Ee, biraz böyle hani enflasyonun orada yüksek e, kalacağına dair beklentiler tabii talebin öne çekilmesine sebep oluyor ve bu şirketlere de e, biraz e, nasıl diyelim yani güç veriyor. Ama acaba sizin gözünüzden, sizin gözlemlediğiniz kadarıyla biz bugünle, yani iki bin yirmi üçün bugününe kadar nasıl geçirdik ve son üç ayda neler bekliyoruz?
E, pozitif gelişme devam ediyor. Yani gıda perakendeciliğinde, biraz sonra hazır giyime de geliriz. E, orada da e, yani özellikle iki bin yirmi ikinin e, ortalarından itibaren e, büyük bir ivme aldı e, her iki tarafta. E, enflasyonla birlikte ve e, bu ücretlerin arttırılmasıyla birlikte e, ve o hız e, devam ediyor. Yani e, iki, her iki tarafta da yüzde yüz, yani ciroların bir sene öncesine göre e, ikiye katlanarak gittiği e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani belki bazıları yüzde doksan, bazıları yüzde yüz on falan gibi geçen seneye göre cirolarını arttırıyor olsalar dahi e, yani ortalamada işte doksanlarla yüzler arası rakamlarda seyrediyor. E, bu tabii e, aslına bakarsanız enflasyonla nedeniyle biraz köpük de oluyor tabii. Yani enflasyondan arındırıldığınız zaman e, e, aslında bu rakamlar yok ama enflasyon bu e, imkanı sağlıyor. Bunu tabii ivmeleyen hadise e, e, icraatın, yani yürütmenin e, asgari ücretlerde yaptığı e, geçmiş dönemlerde düzeltmeler, yani ciddi düzeltmeler pozitif anlamda, e, emeklilere sağlanan e, avantajlar, E Y T hiç azımsanamayacak bir etki yarattı, ilave gelirler. E, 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 turizm, e, yani işte kırk elli milyon civarında bir turist sayısı, artı mülteciler veya işte yurt dışından Türkiye'ye girenler, bunlar hep E, bu e, basic, e, temel ihtiyaçları e, tüketimini arttıran unsurlar. E, bunlar da doğal olarak gıda perakendecilerine pozitif olarak yansıyor. Arkadaşlarımız da bu ciroları yapıyorlar.
Evet, yani enflasyon sebebiyle biraz köpük oluşabiliyor dediniz.
Evet.
Enflasyonda da yükselişin devam etmesi bekleniyor. İşte O V P'ye baktığımızda da e, örneğin geçen hafta <clears throat> takip ettik.
Evet.
Yani önümüzdeki yıl e, tabii biraz daha böyle aşağıya doğru bir e, tahmin yapılmış yüzde otuz üç civarında. Siz nasıl görüyorsunuz? Mesela işte orta vadeli program çok yakından takip edildi, merakla bekleniyordu ama perakende sektörüne acaba hani yansıması, e, sizin oradan çıkardıklarınız nedir?
Evet. Evet. Şimdi bir kere şu anda mevcut durumda e, Türk parasından bir e, kaçış devam ediyor. E, yani bir an önce yani enflasyon olacağı biliniyor. Zaten O V P'de de bu açıkça da e, şey e, geçmişe göre geçmişe göre çok daha net bir şekilde şeffaflaştırıldı.
Tahminlere, evet.
E, tüketicinin beklentisi de bu yöndeydi. Dolayısıyla bir teyidi geldi. Dolayısıyla nasıl olsa benim param eriyecek şeklinde elinde Türk parasını e, tutmak istemiyorlar. E, döviz oldukça yüksek seviyelerde, altın keza yüksek seviyelerde, ev alma imkanı yok, araba alma imkanı yok, seyahat etme imkanı kısıtlı, her yerde çünkü fiyatlar çok yüksek. E, o bakımdan e, ya hiç olmazsa yani işte biraz yani amiyane tabirle işte zeytinyağının e, bozulmaz, e, yani e, fiyatı da artacak. Yani alayım bir on kilo, beş kilo, hiç olmazsa içeride kalsın, promosyonlar nasıl olsa inmiş, fiyat artışı gelmeden alayım şeklinde hala yani son bir, bir buçuk yıldan beri e, olan o refleksler devam ediyor. E, ve ben bunun seçimlere kadar da böyle devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla da e, e, yani her iki sektör içinde, hazır giyim ve gıda içinde e, bir yandan da paradan, parasal sıkıştırılma, parasal sıkış, sıkıştırma hadise, sıkılaştırma da olacak, işte kredi kartları vesaire gibi unsurlar ama fırsatı gördüğü anda tüketici elindeki Türk parasını e, e, mala çevirecek, öyle söyleyelim.
Sıkılaştırma, evet. Yani önden e, ön, talebin öne çekilmesi, enflasyon etkisi de devam ediyor ve bu hani sektöre e, aslında şu anda olumlu yansıyor gibi gözüküyor diyorsunuz ama acaba hani böyle buzdağının görünen kısmı mı?
Evet. Evet. Öyle, evet. Evet. E, şimdi bu, bu bardağın dolu tarafı. Tabii bardağın boş tarafına baktığınız zaman e, tabii oradaki tablo e, iyi değil, kesinlikle iyi değil.
Evet.
E, e, bu O V P, e, orta vadeli e, planlar, e, programlar e, aslında yani sektör tarafından yüksek sesle dille getirilmese bile ben bunu <laughs> buradan söyleyeyim. E, e, bir temenni ile niyet e, belgesi olarak algılanıyor. E, bunun da çok sebepleri var. E, aslına bakarsanız e, en büyük sebebi e, müeyyidiyesinin olmaması, yani bağlayıcılığın olmaması.
Evet.
E, kalkınma planları da böyledir biliyorsunuz. Şimdi on ikinci kalkınma planımız gelecek. E, e, Planlama tekniğinde biz özel sektörden alıştığımız e, şekliyle bir bir üst e, strateji olur. Yani bir üst, e, yani bunu şey e, lisanına çevirelim, e, e, ülke yönetimi lisanına çevirelim. Bir ulusal refah stratejisi olur. Ulusal refah stratejisi sadece ekonomik değildir. Ekonomi, e, e, siyasal, e, e, sosyal ve ekolojik unsurları e, şey yapar, kapsar. Ve buralarda da bir nitelikli uzlaşı arar. E, e, ve ondan sonra bu stratejiye, yani kalkınma planlarına çevrilir.
Evet.
Kalkınma planlarından da O V P'ye gider. Şimdi o bizde o üst tarafı yok. E, o olmayınca sadece işte kalkınma planları ve onun bir alt e, kısmı olan e, o orta vadeli planlar var. E, bunlar da e, icraatın, yani hükümetin bir e, niyetini gösteriyor. Yani o, o şekilde okunuyor. Bir de temennisini gösteriyor. Orada baktığımız zaman ne görüyoruz? E, bir kere e, büyümeden taviz verilmeyecek olarak görüyoruz.
Evet.
Yani bu perakende sektörüne olumlu yansıyor.
E, bu arada şey, perakende satış endeksi açıklanmıştı TÜİK tarafından dün.
Evet.
Onun da e, grafiği varsa ekranlara getirebilirsek, yani yıllık yüzde otuz birlik bir artış var. Hani iç talep Temmuz'da gücünü korudu e, gibi bir başlık var ama hani bir taraftan da bu iç talebin de baskılanması e, hedefleniyor.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde acaba e, bundan daha farklı seviyeler, daha farklı verilerle mi karşılaşacağız? Ne dersiniz?
Radikal bir beklenti beklemiyorum. Daha kontrollü e, e, o, o, olacağını düşünüyorum. Yani e, aman işte e, tüketici e, enflasyon hissetmesin, e, sıkılmasın, e, e, her ne pahasına olursa olsun e, onu mutlu kılalım ve bir yandan da büyüme de olsundan ziyade biraz daha kontrollü ama gene aynı temenniler ve aynı dilekler. Yani e, tüketici ezilmesin, e, büyüme düşmesin, e, varsın enflasyon olsun ama enflasyonu da bir şekliyle e, elimizden geldiği kadar bas, baskılayalım. İşte e, devamlı bir e, işte Merkez Bankası'ndan neredeyse her gün değil mi? E, bir şeyler geliyor. Arkasından e, işte parasal sıkıştırılmadan bahsediliyor. E, fakat bunların tabii altı çok dolu değil. Mesela kamuda tasarruftan bahsediliyor değil mi? Nasıl <laughs> diye sorduğunuz zaman hiçbir yanıt bulamıyorsunuz. Yani o bakımdan bardağın boş taraflarında bunlar var. E, temenniler var, e, dediğim gibi niyetler var. E, ama bunlardan çıkarttığımız özetle şunu söyleyeyim. Büyümeden taviz verilmeden e, enflasyonist ortamın seçimlere kadar devam edeceğini e, söyleyebilirim ben. Yani okuduğum orta vadeli kalkınma, orta vadeli programda bunu görebiliyorum.
Evet. Evet, şimdi biraz önce hani bu kredi kartı kullanımındaki kısıtlamaya dikkat çektiniz. Hani onun perakende sektörüne olumsuz bir yansıması olabilir ama şöyle de bir veri geldi dün. Örneğin kredi ve kart borcunu ödeyemeyen kişi sayısı Temmuz'da yüzde elli iki artışla yüz seksen bine çıktı. Yani bu da bir gerçek. Hani bir şekilde Yani bu bir anlamda hani onun kısıtlanması acaba tüketiciye olumlu yansır mı, ekonomiye nasıl yansıması olur? Bunu da merak ediyorum.
Tüketiciye olumsuz yansır tabii ki. Yani çünkü tüketici bir kere hazır şeyde gıdada taksit yok. O bakımdan bir, bir orada bir olumsuz etkisi olmaz. Hazır giyimde belki olabilir. Tüketici tabii o zaman daha az elinde parası olduğu için bir parça daha temkinli olacaktır. Ee, ekonomide parasal sıkılaştırmaya faydalı olur tabii ki. Yani bir parça engeller ama bunlar çok etkili değil. Yani zaten baktığınız zaman kredi kartı e, hacmine toplam krediler içinde yüzde onun altı biliyorsunuz. Yani öyle çok da muazzam rakamlar değil öyle. Söylendiği gibi abartılı rakamlar değil. yüzde onun altında olan bir rakam. E, dokuzlar, sekizler, yediler vesaire. E, çok fazla da öyle ekonomiyi hani e, etkileyici, enflasyonu düşürücü bir etki yaratacağını ben zannetmiyorum. Dürüstçe söylemek lazım yani. E, ama standartların üzerinde bir yaşamı arzu eden ciddi kitleler var e, coğrafyamızın üzerinde. E, işte bunları biraz frenler ama bizim genlerimizde bu olduğu sürece ki var, alıştık da buna, standartların üzerinde yaşamaya. E, yani en azından gıdadan, giyimden vesaire böyle basic temel ihtiyaçlardan pek kesme niyetlisi değil halkımız. Yani sağlık olsun ev alamıyorum diyor ama o taraftan devam ediyorlar alışverişe.
Bir de yani e, evet, yani belki hani tatile gidemiyor, yurt dışına gidemiyor, onun yerine e, yani hep aynı örneği veriyorum aslında ama bence çok çarpıcıydı.
Evet, evet.
New York Times'ta bir makalede işte hani Lübnan üzerinden bu anlatılmış. E, bütün kafeler, e, restoranlar dolu ama işte biliyorsunuz hani orada da ekonomik kriz çok ağır bir şekilde etkiliyor. Dolayısıyla insanlar bir şekilde hani e, yapamadıklarını yapabildikleriyle telafi etmeye çalışıyorlar ama yapabildiklerinin de maalesef hani mevcut koşullar altında bir sınırı var. Şimdi <clears throat> bir taraftan da hani kuru e, konuşuyoruz. İşte faiz oranlarında biraz normalleşmeden bahsediyoruz. Bu başlıklar sizi nasıl etkiliyor? Şimdi Merkez Bankası'nın yirmi bir Eylül'deki Perşembe günü, önümüzdeki Perşembe faiz kararına çevrildi gözler. Orada biraz daha yine yükselişin devam etmesi bekleniyor. Sizin sektörünüze yansımaları nasıl acaba burada atılan adımları?
Valla yani döviz kuruna e, ve devletin regüle ettiği pazarlardaki fiyatlara ki bu e, asgari ücretler ve enerji fiyatları başta geliyor. Tamamen buna endeksli fiyatlama. Eğer dövizi e, frenleyebilirlerse e, asgari ücret ve e, e, bu e, e, regüle edilen enerji fiyatlarını e, e, ayarlarlarsa tamamen enflasyon ona endeksli olacak. Yani şöyle diyelim, e, eğer döviz artmazsa Enerji fiyatlarını düşük tutarlarsa, ki şu anda öyle, e,
Ama yine de hani bir taraftan akaryakıt fiyatlarına gelen zamları da konuşuyoruz.
buna rağmen sektörün bütçelediğinin altında. Hı hı. Sektörün bütçelerinde daha fazla öngörülmüş idi. O bakımdan orada pozitif sapma veriyor özel sektör. <laughs> yani, bu, <laughs> ya onlar için iyi bir haber, evet.
Bu aslında iyi bir haber.
Ee, bir de asgari ücrette işte seçim var. Yani orada biraz bonkör davranalım dediği sürece e, bir tarafta enflasyonist etki yaratacak e, o ücretlerin ödenmesi, yani asgari ücretlerin, yani halkın ezilmemesinin sağlanması, ama diğer taraftan da döviz ve enerji fiyatları bastırılarak da o kontrol altında tutulacak. Yani ben orta vadeli e, programdan bir parça bunu okudum. Bizim sektördeki meslektaşlarımızın da bunu okuduğunu düşünüyorum. Ve planlarını ona göre yapıyorlar. Ee, yani e, gaz ve e, fren mekanizması.
Fren.
Hı hı. Gazı asgari ücret tarafı, e, işte emekli maaşları da düzeltmeler, özellikle seçim yaklaştıkça. Ama dövizi de aşağıya doğru fren e, ve enerji fiyatlarını da aşağı doğru fren. E, bu sayede baktığınız zaman biz seçim dönemine e, tırnak içinde iyi gireriz. Ekonomik olarak tırnak içinde söylüyorum. Ondan sonrasını başka bir yayında tekrar değerlendireceğiz gibi görünüyor.
Evet. Evet, sizden değerlendirmeleri almaya devam edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Servet Topaloğlu and Partners kurucusu Servet Topaloğlu bizimle beraber de kısa bir ara. Aranın ardından Ekons Danışmanlık kurucu ortağı Ferhat Yükseltürk'ü ağırlayacağız.